Yaşamınızı daha güzelliklerle dolu, daha kaliteli bir hale getirebilirsiniz. Bu nasıl mı? Öncelikle öz kalitenize farkında olun ve bunun farkındalığını kendinize hatırlatmak için, kendi vücudunuz için, kendi bedeniniz için öz şefkat duygusuyla tamamlanın. Bu öz şefkat duygusu sizin hayattaki en önemli yatırımın kendiniz olduğunu size fark ettirecektir. Bu yüzden sizler de yaşamınızı daha kaliteli, daha kazançlı, daha iyi hale getirip yaşamınızda kolaylıkları kendinize çekmek istiyorsanız öncelikle öz şefkat duygusuyla bütünleşip kendi bedeniniz için, kendiniz için yatırım yapmayı öğrenin. Hayatta en önemli yatırım kendinize yaptığınızdır. Çünkü kendinize kattığınız sürece fazlasını bu sefer yaşam da size fazlasını sunacaktır. En önemlisi, en değerlisi her daim sensin. O yüzden kendine güzel bak, öz şefkat duygunla kendini tamamla, kendi güzelliklerini, kendi yaşamına gelmesini hak ettiğini kendine hatırlat. Güzelliklerle kal.